Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Super Hero Tycoon oynayacağız. Oyuna başlayalım. Burada bir sürü para kutusu varmış. Para kutusunu alalım. Buradan 1000 lira çıktı. Şuradan da alalım. Buradan kaç lira çıktı? Buradan da 500 lira çıktı. 500 lira diyemedim. Buradan da 1200 lira çıktı. Oha, yukarı ben nasıl gideyim? Aa, çift zıplayabiliyorum. Belki öyle yetişebilirim. Yetiştim. Ne? Buradan da 1200 çıktı. Şunu da yapalım. Şunu da yapalım. Şunu da yapalım. Bunların bize çıkması bayağı iyi oldu ha. Bir sürü paramız oldu. Ve de çok güzel paralar geldi. O kaç lira istiyormuş? Kaç lira istediğini göremiyorum. Allah, önümden paralar çıkıyor. Kaç? 3750 lira istiyor. Şimdi buradan bize 3750 liradan fazla para çıkacak ama. Evet, 4000 TL çıktı arkadaşlar. Buradan da açtık. Ve de buradan paramızın birikmesini beklerken adamların evlerine gidelim. Bu arada ben duvarları açmıyorum. Çünkü param, buraları bitiriyorum. Bana bolca para geliyor. Sonra açıyorum ben duvarları, işte bu kadar işte. Şimdi adamların evine bakın. Mesela şu adamın evine girip o adamın silahını çalabilirim. Gel buraya. Ya da bana gelemez, ben ona gidebilirim. Zaten kapısı varmış ya. Kardeşim özür dileyerek alıyor. Özür diledim ama özür diledim. Şiddet her şeye çözüm değil kardeş. Ben yapamadım galiba. Ben emek... Aa, orada silah şeyi belirtti. Hemen onu almalıyım. Koşabiliyorum. Herkes yapabiliyor. Hadi. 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 Aldım, bunu da aldım.
Skip diyelim. AVM çıktı. Oha, çok güzel. Şimdi buradan ekranı yakınlaştırarak yapabiliyorum. Şimdi buradan bana birisi gelirse ona tek atabilirim. Yaşasın. Şuradan gidelim bir. 5000 liradan fazla paramız birikmiş. Paramızı aldık ve de drop'umuzu açıyoruz. Tabii ki de öbür dropları açmayacağım. Çünkü ben onları açmayarak da bitirmiştim bu oyunu. Evet. Nerede bu? Bulamadım. Ha, şuradaydı. 1 2. Allah, böyle kaldı ya, olsun. Paramızı alalım şuradan. Tamam, paramızı aldık. Şuradan önce şunu aldık. Ve şunu da aldık. Böyle evimize girebilirler mi? Girebilirler. O yüzden bir tık duvar daha fazla yapmam lazım. Ve de kaç lira? Burada 2000 lira var. Ama kaç lira istiyor? 5500. Bakalım. Evet arkadaşlar. 5500 lira hala olmadı. Bekliyorum bekliyorum, olmuyor. Oha, şuna bak. Çok kolayca girebiliyorlar. Yani ben adamların evine böyle çok kolay girebilirim ya. Sen bana mı attın onu? Bana mı attın? Al. Ters yöne atıp durma. Duvardan geçmeyi daha çok seviyorum ama olmadı. <laughs> Evet, şuradan da aldım. Gidiyorum gidiyorum gidiyorum. Kaç liraymış? 250 lira mı? Ben de o kadar para ne arasın? Daha fazla var. <laughs> Ah, çok komik bir şaka geldi aklıma. Şuradan 1500 lira daha aldım. İlk silahımız ne ki? Neymiş? Ha, bu muymuş? Çok da iyi değil ya. Aa, iki tane silah şeyi geldi. Aa, aldım. Şuradan skip dedim. Skip aldım. Şuradan skip dedim. Skip. Tamam. Şimdi bu kaç lira istiyordu? 5000 TL istiyordu. Bizim kaç TL'miz birikmiş? Bizim 3000 TL'miz birikmiş. Kaç lira lazım? 200 TL daha lazım. TL TL demeyi seviyorum. <laughs> Çok güzel oluyor.
Aldım buradan da bir. Açar açma çalmış ya, benim şaşır. Ben niye S'leri Ş diye söylüyorum? Aslında bunları S'yi Ş yapabiliyorum. Biliyorum. Ben niye bebek gibi konuşuyorum ya? Pek anlayamadım bunu. Bakalım orada. Oo. Çatışma mı var orada? Al. Bu ne şimdi, neden kaçtın? Oha ne oluyor? Oha bir sürü bir sürü geliyorlar. Bir dakika, AVM ile vurmak istiyorum. Nerede ki ama? Şuradaymış. O ne ya, bir şey atıyor. Şimşek atıyor galiba. Oha tek attı. Çok güzel vurdun ya. Bende daha güzeli var sana. Vururum kafana, gelme. Allah. Adam beni ezip geçti ya. Ay ke. Bak. Ne yaptın bana sen şimdi? Sen şimdi naneyi yemedin mi? Nane. Nane. Şuradan da alalım. Oha 10.000 liram birikmiş. Hemen bu video sıkıcı oldu. Bu videoyu eğlenceli yapacağım. Nane. Nane nane. Nane nane nane. Nane nane nane. Eğlenceli oldu herhalde değil mi? <laughs> Olmadı mı? Olmadı. Niye olmadı? Üst kata çıkabiliyoruz galiba. Evet çıkabiliyoruz. Merdivenleri açtı. Evet. Üst kata çıkacağız daha. Açtım evet. Bakalım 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 bakalım, bakmayalım. Bence bakmayalım ya. Yani bakmak istemiyorum yani. Param yok. Bu kim? Vuramadım. Sen silah mı çıkarttın ya? Kaçıp durma kardeşim ya. Evet arkadaşlar. Bu video yani. Bu videoda bu evi ben bitiremem. Şimdi kapanışı yapalım. Evet arkadaşlar. Bu videomuzda Buraya kadardı. Görüşmek üzere derken dans geçti. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.